Uluslararası İlişkiler Hocası olarak böyle bir kitabı hazırlamaya ne gerek vardı? Neden böyle bir e, kitap yazıldı? İhtiyaç neydi? Dert neydi? Evet, ben e, böyle bir kitap yazarak dünyayı röntgenledim, dünyayı izledim, son dönemdeki gelişmelere baktım ve e, bakıyorum bizim toplumumuz zengin olsun istiyorum. Daha fazla süt içsin, et yesin, yumurta yesin. Yani e, gelir seviyemiz yükselsin. Gelir seviyemizin yükselebilmesi için artık katma değerli ekonomiler üretmemiz şart. Ve bu da e, kesinlikle teknoloji üzerinden olacak. Bir arkadaşıma iş teklifi geldi, yirmi dokuz bin avro. Tabii ki herkes yazılımcı olamaz. Ama biz Avrupa'da on üçüncü isek yazılımcıda bunları daha fazla çoğaltamaz mıyız? Örneğin her evde artık robot süpürgeler neredeyse var ya da çoğu evde diyelim. Bunların tamircileri çıkacak ve biz bunu, bu meslekleri çıkarıyor muyuz, yapıyor muyuz? Dünyayı gözleyerek, dünya nereye gidiyor diyerek, özellikle teknolojinin nöroteknolojiden nanoteknolojiye, siber uzaydan uzaya bütün bu altyapısını gören, analiz eden teknoloji danışmanlarına ihtiyaç var. Ve bu anlamda bizim YÖK bütün üniversitelerin müfredatında bu bakış eklemlenmeli. Orta gelir tuzağımız vardı. Mesela bu on iki bin e, dolardı. iki bin on üçlerde biz buraya geldik. Ama bin dokuz yüz seksende aynı çizgiden başlayan Güney Kore bizi solladı gitti. Neden? Çünkü teknoloji. Mesela teknoloji Türkiye'de son yirmi yılda az gelişmedi. iki bin bir, iki bin üç, iki bin on üç o e, hükümetin ilk on yılında yüzde yüz teknolojik e, katma değer artışı var. Ama aynı zamanda e, örneğin bir Polonya'da yüzde dokuz yüz. Yani biz e, bazı ödevlerimizi çok yapamıyoruz. Bu konuda müfredat oluşturmamız lazım. E, eğitimci e, yetiştirmemiz lazım ve tabii ki beşeri sermayemizi buna hazırlamamız lazım. Örnek beş G tek başına iki bin otuza kadar on üç trilyon dolarlık bir ekonomi üretecek ve yirmi iki milyon iş yaratması bekleniyor. Yapay zeka iki bin otuza kadar e, dünya çapında yeni bir Çin ekonomisi eklemleyecek. on beş trilyon dolar. Biz bu konularda ne yapıyoruz? Yol haritalarını e, hazırladık ama sistematik bir gerçekliğe evrilemedik. Bizim nesil e, şöyle Z, Z kuşağı diye eleştiriyoruz ama bizim nesil ne yaptı? Hatırlarsanız Reha Muhtar'ın Show T V programlarında kırk beş dakika bir bağlantı olurdu. Efendim acı var mı? Efendim acı var mı? Şöyle oldu mu? Böyle oldu mu? Artık bizim nes-, bizim neslin çocukları Metaverse dünyasında e, okyanuslarla birlikte, okyanus sesleriyle birlikte uzay yolculuğu yapıyorlar. Teknoloji ellerinde ve biz bu sosyolojiyi analiz etmek zorundayız. TikTok e, neden çok kullanılıyor ve e, neden Avrupa'da en çok biz e, akıllı telefon kullanıcısıyız?
Neden biz üretici olmuyoruz? Ve bunun gerçekten artık e, yüksek sesle sorulmaya ihtiyacı vardı. Örneğin Almanya. Almanya'da F bir e, liberaller var. Şimdi Dijitalleşme Bakanlığı kurdular. A B D tam bir dijital ekonomi, internet ekonomisi ve bu özelliğiyle bütün dünyada dominant, hegemon ve çok para kazanıyor. Almanya çok bu anlamda geride. Yani sadece e, Türkiye değil yola yeni çıkan. Yani demek ki en hızır e, problemlere en acil bir çözümler üretilebilir. yirmi, iki bin yirmiden sonra başka bir dünya var. Yani artık teknoloji başka bir döneme geldi. Yapay zekalı akıllı sistemler, akıllı fabrikalar, e, zihinlere e, ulaşmış bir nöral ağlar, otlardan bombalar, biyoteknolojiler, uzay teknolojileri çağı e, gibi. Yani bütün bunlarda bizim öyle bir e, jenerasyon üretmemiz lazım ki zirvedeyim sesiniz gelmiyor diyebilmeleri lazım. Yani yurt dışına gitmeleri çok sorun değil. Yeter ki etkileşimi, o diasporadan gelecek olan know-how transferini gerçekleştirebilelim. Bizim e, bu e, uluslararası ilişkiler bağlamında teknolojik gelişmeleri görmek, bunları siyasetçilerin konuşma e, prompterlarına eklemek şart. Çünkü partilerde bu anlamda aşırı derecede bir bilinçlenme ihtiyacı söz konusu. Yani bir şey çok bilinmeyince de boş konular konuşulur. Boş konular konuşulunca da zaman israf olur. Geleceğimizi çalıyoruz. Buna çok ihtiyaç vardı. Peki neden teknoloji mühendisler konusu değil de sözelciler? Çünkü biz dünyayı raporlayan bizleriz. E, tek, mühendis arkadaşlarımız işin mutfağında, biz bunu dünyayı rapor ederek nerede ne eksikliği var ve nerede geri kalıyoruz. Bizim kitap çalışmamız bu anlamda atılmış e, bir e, fişek ve e, ben bu konuda da çok ümitliyim. Eğer Henry Ford, Ford'u ya da Fordizmi Endüstri iki sıfır olarak nitelendireceksek, Elon Musk'ı ya da Musk, e, Muskizmi de Endüstri beş sıfır olarak tanımlamamız bize küresel sistem, devletlerin yapısı ya da uluslararası ilişkiler disiplini için ne dedirtir, ne değiştirir, ne yaptırır? Kitabı gerçekten iyi analiz etmişsiniz e, Sayın Naman Bey. Şunu söylüyorum, ben bazen bazı örneklerle provoke e, ediyorum çünkü erken uyanalım istiyorum. Erken kalkan yol alır istiyorum. Ford vardı, bir kişi çok şey başarabilir. Ford e, iş bölümüne dayalı bir sistematikle bin dokuz yüz yirmi dokuz e, yılına kadar, o büyük e, buhrana kadar A B D ekonomisine çok büyük katkılar sundu. Şimdi aynı şeyi Musk yapıyor. Şimdi Musk'ın reklamı falan gibi şeyler e, yapmak istemem ama e, adam aynı anda uzay, aynı anda nöral ağlar, aynı anda e, uzay interneti, e, elektrikli araçlar Almanya için bile neredeyse bir rekabet, bir riziko oluşturdu. Soralım, bizdeki e, uzaya gidecek olan Bir artık yakında araçlar e, yapılıyor. Bizim örneğin bir metro turizm nereye ne yolcusu taşıyor? Acaba yukarılara gitme fikirleri var mı? Devlet bunları ne kadar destekleyecek? E, cebimizdeki paramızı bilelim elbette ama e, bütün bunları üretmek, bunları artık organize etmemiz gerekiyor. Örneğin uzaya ilişkin bir bin insanımız var. Uzay Başkanı bizim medeniyete geldiğinde söyledi. on bin insan yetiştireceğiz en kısa sürede. E, alay edeceğimize, dalga geçeceğimize bu planlara destek olmamız lazım. Musk'ın e, bu internet, e, e, uzay üzerinden internet projesi, orada şehir projesi, nöral ağlar ve diğerleri. Mesela bizden neden e, bir koç böyle bir projelere girmez? Yani diğer ülkelerden e, bilgi, e, beceri, e, teknoloji ithal etmek e, bunu e, çok şey olduğunu kan- düşünmüyorum. Yani buradan bizim e, kendimizin bilgisini üretmesi lazım. E, Musk diyor ki e, öleceksen Mars'a inerken ölmeliyim. Bu, bu yakışır bana. Bu kadar sevdalı ve adanmış insanlara ihtiyaç var. Bir de e, ne oluyor? Mesela biyoterörizm. Yani e, öyle bir noktaya geldi ki bilimler bazı konular artık açıklanmıyor. bin dokuz yüz doksan altıda klonlama yapıldı. Şu an transhümanizm dönemi yaşanıyor. Ciddi ciddi organların üç D yazıcılardan yazılması söz konusu. Uzaktan ameliyatlar, hologramlar, e, yapay zekalı uygulamalar, sağlıktan tarıma kadar. Biz burada ne yapıyoruz? Mesela Ruslar da artık uzayda ne yaptığını çok açıklamıyor. Çünkü artık bunlar e, veya kuantum e, teknolojileri. Çünkü bunlar milli e, sermaye olarak görünüyor ve milli menfaatleri doğrultusunda e, her şeyi açıklamadan yollarına devam ediyorlar. Siber uzay dünyası. Artık binbaşılar gerçek e, becerikli hackerlar. Kuzey e, Koreli hackerlar mesela Bangladeş Merkez Bankası'nı soyabiliyorlar. E, bir Assange çıkıyor. Bir, e, bütün WikiLeaks'le mesela çok ciddi anlamda e, bilgi deşifre edebiliyor. Bütün bunlar e, bir de kuantum teknolojisi ile e, şifrelerin tamamı kırılabilirse e, o teknoloji geldiğinde devletlerin çok gizli e, bilgileri ne olacak? Uluslararası ilişkiler nasıl akacak? E, siber uzayda artık e, e, bir sınır kalmadıysa e, Westfalya anlayışı kalabilecek mi? E, düşünelim. Yeni dönemde ben çat diyorum bunu kitabımda. Yani çığır açan teknolojiler, dijitalleşme, bilişim, uzay, kuantum, nano, nöro, e, biyoteknolojiler. Bütün bunlar son versiyonları ile yepyeni bir sistem, yepyeni bir insan, yepyeni bir sosyoloji ve ekonomi üretiyorlar. Biz buraya ne kadar yakınız ve ne kadar burada ortak olmak istiyoruz? Yani işte e, sözelcilerin, e, uluslararası ilişkilercilerin dönüşen mesleklerde işsiz kalmamaları için çok ciddi bir e, e, riziko ama aynı zamanda da bir fırsat. Biz e, bunu politikamızı nasıl etkileyeceğiz, sistemimizi nasıl etkileyeceğiz? Bu çok önemli bir şey. Ve Ee, mesela uluslararası ilişkiler. Şimdi eğer galaksiler de e, bulunmaya başlandığında orada galaksiler arası bir ilişkiler. Evet, yani bilgi çok büyüdü ve bu bilgiyi e, uluslararası ilişkilerci olarak da bizim ehil e, cevaplar vermemiz lazım. Kitap son tahlilde bütün bunları ortaya koymaya çalışıyor. Bir derdin ürünü ve e, erken kalkıp yol almak, ilerlemek istiyoruz. E, düzgün projeler üretmek istiyoruz. Bu projelerin desteklenmesini istiyoruz. Ve son tahlilde biz yeni dönemin, teknoloji döneminin teknoloji oligarkları üzerinden evrilip çevrilen oyuncaklar değil, e, neo yeni köle e, olanlar değil, üretelim istiyoruz. Ve bu anlamda da birileri yola çıktıysa veya çıkacaksa onlara omuz vermek gerektiğini söylüyoruz. Daha çok çalışmamız gerektiğini ifade ediyoruz. Örneğin bir uzay tarımı yerine belki Endüstri dört sıfırdaki e, teknolojileri kullanarak tarımda mucize başarabiliriz. Bunlara yönelik üniversiteler birleşerek bir araştırma merkezleri bile kurmaya başladı. Bütün bunlar aslında ödevimizin çok ciddi ve ivedi bir şekilde olduğunu gösteriyor.